Bunlar ya birbirine eşittir ya da toplamları pi yapar. Burada birbirine eşitlediğimiz zaman k çarpı 2pi de ilave ettiğimizde bu denklemi buluyoruz. Burada da iki tane açıyı toplayıp pi'ye eşitlediğimizde bu denklem çıkıyor. Şimdi 7pi bölü 9'u bulmak için burada k'ya 1 verelim. Pi bölü 2 ile topladığımız zaman burada 9 ile genişletiriz. 14 pi bölü 18'den 7 pi bölü 9 çıkar. Bu mümkündür. 5 pi bölü 18 zaten k'ya 0 verdiğimizde burada var. 7 pi bölü 18 burada var. 23 pi bölü 18'de de k'ya burada 2 verdiğimizde sadece pi eklersek 18 pi artı 5 pi'den 23 pi bölü 18 geliyor. Ancak bunu bulmak mümkün değildir. Başlangıç açısı burada 30 derece, kosinüs 30 kök 3 bölü 2'dir. Burada da kosinüs x eksi 1 bölü 2 dediğine göre negatif açı ikinci bölgede olmalı. Normalde kosinüs değeri 60 değeridir. Ancak ikinci bölgede bunun yerine 120 dereceyi alırız. 180'den çıkardığımız için. A seçeneği için x1 dersek burada 30 artı k çarpı 360 olacaktır. X2 dediğimizde açının negatifini alırız. Eksi 30 artı k çarpı 360 olur. B seçeneğinde de aynısını 120 derece için yaparız. X eşittir diyelim. Eksi artı 120 derecede diyebiliriz. K çarpı 360 derecedir. Başlangıç açımız burada 45 derecedir. Kosinüs 45 kök 2 bölü 2. X1 eksi 40 derece dediğimiz zaman bir 45 artı k çarpı 360 deriz. Bir de x2 diyelim buna. Eksi 40 dediğimizde eksi 45 artı k çarpı 360. X eksenine göre simetrik olduğu için. Buradan x1 eşittir 85 artı k çarpı 360 bulunur. Diğerinde x2 eşittir artı olarak geçtiği için eksi 5 artı k çarpı 360'tır. 0-360 aralığında isteniyor. Burada k'ya 0 verirsek açımız 85 olur. Burada eksi 5'i alamayız. K'ya 1 değerini verdiğimizde 355 olacaktır. Topladığımızda da 4, 440 derece olur toplamı. Başlangıç açımız 120 derecedir. Radyan değil derece cinsinden yapalım. 1 bölü 2 60 için geçerli. Kosinüs 60 1 bölü 2. Eksi olduğu için ikinci bölgededir. 180 eksi 60'tan 120 olur. 4 tane x1 eşittir. 1 120'ye eşitleriz. Artı k çarpı 360. Bir de 4 çarpı x2 diyelim. Eksi 120 artı k çarpı 360 olur. 4 ile sadeleştirirsek x1 eşittir 30 artı k çarpı 90 olur.
X2 eşittir eksi 30 artı k çarpı 90 olur. 30 dereceyi kabul edebiliriz. K'ya 0 verdiğimiz zaman 1 verirsek 90 artı 30'dan 120 olur. 2 verirsek 180'i aşar. Buraya baktığımızda eksi 30 bu aralıkta değildir. 1 verdiğimiz zaman 90 eksi 30'dan 60 olur. Tekrar 90 ilave edersek 150 derece olur. Buna göre 4 tane farklı kök vardır. Cevap 4'tür. 1'i eşitliğin sağına aldığımızda eksi 1 olur. Kosinüs pi değeri eksi 1 olduğu için başlangıç açımız pi'dir. Şimdi x1 artı 2pi bölü 3 eşittir pi diyelim artı 2k pi. Bir de x2 artı 2pi bölü 3 açının eksilisi eşittir eksi pi artı 2k pi diyoruz. Aslında simetriktir burada. Diğer tarafa attığımız zaman x1 eşittir pi eksi 2pi bölü 3'ten pi bölü 3 olacaktır. Artı k çarpı 2k pi. Burada da x2 diğer tarafa atarsak eksi pi eksi 2pi bölü 3 artı 2kp olur. Bizden sadece dar açı istenmiş. Bunlar çözüm kümeleri. Burada k'ya 0 verirsek dar açımızı pi bölü 3 olarak buluruz. Diğer taraftan 2pi ilave etmiş olsak buradan yine aynı açı gelecektir. Kosinüsü yalnız bırakırsak kosinüs 2x eksi 40 derece eşittir kök 3 bölü 2 olur. Bunu sağlayan açımız en az 30 derecedir. Kosinüs 30 kök 3 bölü 2'dir. Birinci kökü yazmak istersek 2x1 eksi 40 eşittir 30 artı k çarpı 360 deriz. 2x2 eksi 40 eşittir. Açının işaretini değiştiriyoruz. Eksi 30 artı k çarpı 360. Diğer tarafa attığımızda 2x1 eşittir 70 artı k çarpı 360. 2'ye böldük. 35 artı k çarpı 180'dir. Bunu diğer tarafa attığımızda 40'tan 10 30 çıkar 10 olur. 2x2 eşittir 10 artı k çarpı 360. X2 değeri 5 artı k çarpı 180 olur. En küçük iki tane kök sorulduğu için 0 verdiğimizde 35, 0 verdiğimizde 5 olur. Toplamdan da 40 derece bulunur. En küçük açı 0'dır burada. Kosinüs 0, 1 yapar. Öyleyse bu açıyı 0 olarak alabiliriz. 3x eksi pi bölü 6 eşittir 0 diyoruz. Artı 2k pi olsun. Bunu diğer tarafa attığımızda 3x eşittir pi bölü 6 artı 2k pi olur. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde de x eşittir pi bölü 18 artı 2k pi bölü 3 olur.
Daha kolay işlem yapma adına bunu derece cinsinden yazalım. Pi yerine 180 yazdığımız zaman burası 10 derece olur artı. Buraya 180 yazdığımızda da k çarpı 120 derece olacaktır. 10 derece bu aralığın dışında. K'ya en az 1 vermemiz gerekiyor. 1 verdiğimiz zaman 120 artı 10'dan 130 derece olur. Bu da zaten 90 ile 270 arasındadır. 2 verdiğimiz zaman 2 çarpı 120 240 olur. 10 daha 250 derece yine bu aralıktadır. Öyleyse 2 tane kökümüz vardır. Kosinüs çift fonksiyondur. İçindeki işaret değiştiği zaman argümanda sonuç değişmez. Öyleyse bunlar ya birbirine eşittir ya da birbirinin ters işaretlisidir. Sonuç değişmez. 2x artı 15 eşittir x eksi 45 dedik. Periyodik olduğu için artı k çarpı 360. 2x artı 15'i bunun ters işaretlisine eksiyle çarptık. Yine k çarpı 360 dedik. Buradan x'i yalnız bıraktığımızda eksi 60 artı k çarpı 360. Burada da x eşittir 10 artı k çarpı 120 oldu. Burada k'ya 0 verirsek eğer eksi 60 bu aralıktadır. Burada da 0, 1 ve 2 verirsek çıkan değerler yine bu aralıkta olur. Sonuçta 4 tane kök vardır.